Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yepyeni videolara karşınızdayım.
Hı hı.
Bu arada hemen kendimizi tanıtalım. Ben Rana Kaya, yanımızdaki Rüya Kaya.
Şunu şöyle açacağız.
Dur Rüya.
Şöyle dur da açmadı. Böyle patlatacağız.
Arkadaşlar Rüya özel geçti. Şimdi görmediğim tabaklarımız var. Benimki pembe, Rüya'nınki mavi. Ee, böyle bir kağıt seçeceğim. Kağıdın ne olduğunu bilmiyorum. Dört seçtim. Dördü açacağım. Ee, bir tane poşetin içine streçle bilmiyorum bir şeylerle bağladık.
Evet.
Onu alacağım. Böyle ağzını diye patlatacağım. Ama biz bunları yemek zorundayız. Ve çok kötü şeyler var.
Evet. Çünkü evet çok kötü şeyler var.
Arkadaşlar galiba bir tanesini annem hazırlarken gördüm galiba. Ne biliyor musunuz? Sarı bir şeydi.
Evet.
Sarı değil ama ten rengi bir şeydi. Çok kötüydü.
Bak biz biz görmedik, hem de sayengi bir tane gördük, hem de bilmedik, göremedik.
Evet çok değişik bir şeydi arkadaşlar ama bir, iki, üç, geçiyor.
Evet. Üç.
Geçelim.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, mikrofonlarımızın sesi şarjı bitti. Tam da video çekeceğimiz zaman o yüzden bağırıyoruz. Yoksa mikrofonumuz olsa bağırmazdı. <laughs> Bağırıyorum bugün ve geçiyoruz. Bu sefer böyle yapmayacağım. Çünkü her bir geçiş yaptığımızda bir şey oluyor. Mikrofonun şarjı gitti. Şimdi bir şey olmasını istemiyorum. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Ay bu da düştü ya. Seçelim. Ben bunu seçiyorum. Ee, bakalım ben ne çıktı?
Ben de bunu seçtim.
sekiz. sekiz buydu değil mi?
Ben evet.
sekiz dedi çünkü. Yok bu ne? Bu sekiz. Su çıktı. Çok şanslıyım. Su çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. sekiz numara. Ya şöyle tabağıma alıyorum.
Sıra bende.
Suyu seve seve içerim. Seve seve. Dur ya seninkine bakacağım.
Bu ne?
yedi.
Yedi. Bu mu?
Hı hı.
Ne? Vermez.
Patlattım. Çok güzeldi. Bakın böyle bitti. Daha çok içmek de isterim. Bu dört, bu altı, bu beş, bu dört, bu dokuz, bu bir, bu on, bu iki, bu yedi galiba değil mi? Bu üç.
Ya benim
Bir saniye. Sakin, sakin. Tamam bekle. Ha tamam, burada burada seninki. Bu dört. Bekle bak, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bu yedi bu.
He? Nerede benimki?
Arkadaşlar yedi olmamış. O yüzden dördü bir an önce ben karışıklık olmuş. O yüzden Rüya'ya ikiyi veriyorum. Aa!
Yat! Yat!
Yoğurtlu değildir belki. Nereden biliyorsun? Patlat bakalım.
Patlatamadım.
Patlattı patlattı ne?
Bitir bitir bitir. Çek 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 çek.
Çekemedim.
Aç bakayım ağzını, ben patlatacağım sana.
Dur pasta.
Alttan patlıyor o zaman. Ağzını aç, buradan patlayı. İçtin mi? Tamam arkadaşlar, Rüya içmiş.
Bu yok.
Bakın. <laughs> Yoğurdun suyu da olabilir galiba. Bilmiyorum yani çünkü çok sıvı bir şeydi. Rüya'nkinde tabağın nerede? Burada mı? Tabağını alıyorum. Çöpünü burada kalıyor. Tabağını buraya koy. Tabağımız buraya geçiyor. Bu arada iki geçerse tekrar çekiyoruz çünkü arkadaşlar e, hayır orada kalıyor.
Ana.
İki geçerse tekrar çekiyoruz çünkü e, arkadaşlar yedi koymayı unutmuşuz. O yüzden iki yerine yedi çektim. Çekti Rüya.
Ben şunu çek.
dokuz mu altı mı?
Hmm.
Bence dokuz.
Evet.
dokuz ya. dokuz dokuz evet.
Bak şu. İşte bak bu. İşte bu.
Evet. Sen nereden biliyorsun ya?
Hı.
Bak dediğim gibi bu yoğurt olamaz Rüya'nınki ya. Ben de buradan çekeceğim. Çünkü arkadaşlar streçli olanlar alttan, yumuşak poşet olanlar diğerleri yukarıdan.
Nana ben de açayım mı? Açayım.
Hayır bekle. İlk önce ben yapayım.
Benimki neymiş ya? Nana benimki neymiş ya?
Süt.
Süt.
Hı hı.
Benimki yoktu. Nana. Benimki de arkadaşlar, benimki yoktu. Hem de tat. Şimdi ben açıyorum kartımı.
Süt mü dört mü anlamadım ama sanki böyle inek sütüymüş gibi geldi.
Benimki de aynı.
Ne yapayım?
<clears throat> Nana benimki mi?
He?
Benimki.
Altı bu.
Hadi. Salça.
Salça.
Ben salçaları çok kötü salça.
Ya bakalım ye ye.
Gelmedi.
Öyle değil öyle değil. Aç ağzını. Isırma, ısır. Ben seni keseyim buraya.
Ha, evet.
Tamam dur arkadaşlar, Rüya burayı kesemedi için ben burayı Rüya keseceğim. Kestim.
Ben, ben, ben kendim içeceğim.
Aç ağzını, aç ağzını.
Sen çok kötü içiyorsun.
Tamam ama buradan iç, buradan iç. İçsin.
Hmm, tadı çok güzel.
<laughs> Bu ketçapı nasıl seviyor arkadaşlar? Bu nasıl bir damak tadı ya? Şu ana kadar dört tane açtık. Şaka gibi ne kadar hızlı bitti. Arkadaşlar
Tadı çok güzel.
bu arada kötü olan çok kötü bir şey var. İki şey, o da iki şey, dört, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kaldı ve bazıları çok kötü. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aa, <laughs> matematik var. Altı tane kaldı arkadaşlar ve altı tane ikisi çok kötü. Kesin. Çünkü biz bunu annem dedim ki anne iki tane tek fazla koy, yani iki tane tek acı koy. İnşallah öyle yapmıştır.
Nereden gelecek?
Ay sen bir ye şunu. Nereden geliyormuş bu? Aç ağzını.
Hmm.
Yeter Rüya. Midem bulandı sanıyor.
Baldan tatlı. Bir gün ben de yiyeceğim.
Ana vardı ya. Nasıl güzel tadı mı? Hmm, baldan tatlı. Bir gün ben de yiyeceğim. iki, üç, dört. Ay.
<laughs>
beş kötü şey derdim. beş. Açıyorum, bunu açıyorum. Bunu açıyorum, bunu açıyorum, bunu açıyorum. on. on. on.
On.
Ve korktuğum şey başıma geldi.
<laughs>
Pekmez.
Pekmez ye. Yiyeceksin.
Pekmez.
Yele yele bitmez.
Ketçap. Ay ben tiksiniyorum ketçaptan. Ay ketçap diyorum.
Geçecek.
<laughs> Pekmez. Annem bir aralar bana zor ke- pekmez veriyordu.
Yiyeceksin. Bana yiyeceksin. Yiyeceksin.
Puanım kırılıyor değil mi? Ay başım döndü.
<laughs> Ye. Pekmez yala yala bitmez.
Tadı geldi biliyor musun?
Evet geliyor.
Bir kaşık bir de. Hepsinden bir kaşık.
Hayır, hepsini yiyeceksin.
Bir de arkadaşlar bu bir kaşık yani yemek kaşığı.
Hayır, hepsini yiyeceksin. Kolları bozma sakın. Tamam mı? Bozmuyorsun. Anne ben de açayım bir. Ben de açayım kendim.
Aç bakalım neymiş seninki. Göster bakayım bana. Dört. Arkadaşlara göster.
Dört. Nerede dört? Dört nerede dört? Dört nerede? Söyle. Söyle dört nerede?
Çok tiksindin.
Dört nerede?
Dört burada.
Bu ne?
Acaba ne?
Sıpçak.
Allah Allah.
Ben sıpçaktı açmadım.
Ya bakayım buraya koyayım.
Açık değil ki.
Ben sana açayım ver.
Açtım ben.
Oo Rüya nasıl açtın? İlk defa bir şey açtı.
En sevdiğim sıpçak.
Bu boş mu?
Boş değil ana.
Dolu mu? Tamam.
Hı, dolu.
Bunlar açtıklarımız bir tanesi değil. Bunu da açtık. Son üç tane. iki, üç.
Hmm, çok güzel. Dayanamadım.
Sen ne yedin? Dördü mü yedin?
Hmm, sıpçak.
Tamam. Arkadaşlar ben iki tane dört yapmışım. O zaman bu kaç olsun?
Sana yedim. Çok eskiydi.
Hı, tamam dört tane var. Aa yedin mi? Rüya hepsini almayın da ben açıyorum.
Tamam, tamam az.
Beş.
Tamam ye. Yumul, yumul ye.
Diyor.
Yiyeceksin. Yiyecek, yiyecek, yiyeceksin.
Limon. Limon.
Yiyeceksin.
Limon ama.
Çok eski değil mi?
Ay.
Bakalım bana ne çıkacak. Bana limon çıkmasın hadi. Çıkmasın yaptım. Mama sıra bende.
Bitmedi.
Tamam. Hepsini bitir. Ağzına koy hepsini bir. Ağzına koy. Bitti mi? Bitti mi?
Ağzımda patladı bir hepsini yuttum. Poşette yutmuş olabilir.
Benimki. Bak. Benimki hangi abi?
İki. On üç. Bu iki. Aa bu boşmuş tamam. <laughs> Aa, bu boşmuş tamam. İki bu.
Tamam. Bu ne?
Bilmiyorum.
Anne bu ne? Yoğurt.
Yoğurt çıktı.
Yeni yoğurt.
Neymiş? Ne?
Çok kötü bir şey.
Ne ki?
Ne?
Ne ki?
Ne ki? <laughs>
Ben böyle bir şey koymuş muydum ya? Bu ne?
Bir. Bu ne?
Peynir.
Peynir. Hayatımda gel.
Ha!
<laughs>
<laughs> Unlu su. Ben diyorum bu ne? Rüya ye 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 ye.
Anne yemek yemek Ne? Nere?
Yiyecek. Ama haksızlık. Midem bulandı.
Beni sen ye.
Açıyorum. Aç.
Tamam çok.
Dört.
Dört. Başka kalmadı.
Sizce bu ne?
Söyle.
Ben bunda niye kokluyorum ki?
Yiyecek.
Kakao bir koku geldi, kakaolu.
Onu biliyor. Kurabiye şeyi. Vallahi. Öyle. Hadi nana.
Baldan tatlı.
Bir gün ben de yiyeceğim.
Kakaolu süt. Yani puding.
Nana hepsini bitir. Bitir ben de seçiyorum.
Ben bitiririm. Seninki son kalmış zaten.
Evet son.
Hemen bir şey yapıp geleceğim.
Kapat. Hmm.
Yiyorum.
Hadi hepsini ye, ben de seçeyim. Tamam. Seçtim, bu ne?
Üç. Yani burada üç yazıyor gördüğünüz üzere. Yani silinmiş.
Ver.
Döndür. Döndür.
Ver.
Yemek istemezsin bu arada.
Yemek istedim.
Dediğim renk buydu. Sarı yapacağım.
Yumul.
Bu limon değil.
Yumul.
Bu limon değil.
Bu ne?
<laughs> Ye.
Şöyle.
Ye. Ye.
En kötü.
O yeşil zeytinin suyu.
Zeytinin suyu.
Sen zeytini çok seviyorsun ama yemek sonra. Aa, bu hiçbir şey mi? Bu arada en sonda bütün yediklerimizi göstereceğiz.
Tamam. Tamam anne. Tamam istiyorum. Zeytin suyu çok güzel.
En sonda yediklerimizin hepsini göstereceğiz. Gerçek oldu.
Pasta değil ki. Pasta.
Buraya. Dur bekle o zaman. Bekle iç. İçti gerçekten de. <laughs> Bitti bu arada. Bunu yani çöpe atıyorum. Bir. Rüya bir tane bitirmiş. Şimdi say saya çekiyoruz. Bir. İki. Üç.
Ama bu bitmemiş.
Dört.
Ama o bitmemiş.
Bitmiş Rüya, bitmiş. Ben hepsini yemem. Salça çok zararlı.
Ama bu bit.
Bu bitmemiş. Bu bitmemiş. Çünkü zararlı. Hamur olacak ağzı. Hamur olacak. Yani iki tane yemediyse bir, iki, üç, ay iki tane. Üç tane yemiş, bir tane yememiş. Yani Rüya dört tane. Dört tane yemiş ama toplamda bir tane eksik.
Ben de kını ben sayacağım. Hayır ben de kını sayacağım.
İyi say bakalım. Yemişim gördüğünüz üzere.
Dur. Yemiş. Yemiş.
Yedim. Limonumu yedim, şöyle göstereyim.
Bunu yememiş.
Pekmezi yemedim.
Ben yerim. Benim kendime.
Üç, dört, beş.
Bunu yemişsin. Bunu yemişsin.
Arkadaşlar ben bir tanesinin yarısını yemedim. Ama arkadaşlar bu videonun daha çok gelmesini istiyor musunuz?
Çok güzel. Çok güzel ki.
Abone olun ama video devam ediyor.
Hı, evet. Ne? Şimdi fotoğraf çekeceğiz.
Fotoğraf çekiliyor çekiyoruz.
Ben şöyle ağzıma koyacağım nana.
O zaman burada gösterelim nasıl bir fotoğraf olacağını sormadan.
Şöyle ağzımıza dökeceğiz, yiyeceğiz.
Tamam hadi.
Çekmedi ki.
Biz oradan etüt alırız Rüya, bu çok basit bir şey.
Hadi.
Bu ne be?
<laughs>
Ağzını kapat. Hoşçakalın.
Avcılara!
Abone olmayı,
Ya katmayı unutmayın.
zilini basmayı unutmayın.